Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde aşure var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle düdüklü tenceremize önceden suda beklettiğimiz buğdayımızı ekliyoruz. Ben zamandan kazanmak için düdüklü tencere kullanıyorum öncelikle. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağız. iki litre su ekledim öncelikle. Daha sonrasında da katacağız. Kuru yemişlerim, fasulye ve nohutlarımı haşladım öncelikle. Kuru yemişlerimi de sıcak suda dinlendirdim. Minik minik doğradım. Düdüklü tencerede biraz yumuşadıktan sonra büyük bir tenceremizin içerisine aldık buğdayımızı. Kaynatmaya devam ediyoruz. Bu aşamada bir kase nohut ekliyorum. Önceden haşladığım. Daha sonra bir kase fasulye ekliyorum. Bir on dakika daha kaynatacağız. Buğdaylarımız yumuşadı. Daha sonra kuru üzüm ekliyorum. Kuş üzümü kullanıyorum arkadaşlar. O da iki yemek kaşığı kadar. Bir tane de doğradığım portakalımı kullanıyorum. Siz suyunu sıkıp kabuğunu rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de aromasını veriyor. Kayısılarımı da içerisine ekliyorum.
Bir kase de kuru incir kullanıyorum. Sırasıyla malzemelerimizi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Suyu azaldıkça su ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde de yarım saat boyunca kaynadı. Aşuremiz gittikçe kıvamı daha güzel oluyor. Bir kase de şeker kullanıyorum. Elimde toz şeker olmadığı için küp şeker kullandım. Siz toz şeker de kullanabilirsiniz. Toz şeker olarak düşünürsek yarım kilo kullanabilirsiniz. Zaten çok çabuk eridi içerisinde. Evet arkadaşlar, kıvamı gittikçe daha güzel oluyor. Daha sonra önceden kabuklarını soyduğum bademlerimi ekliyorum. Fındık da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kullanmıyorum. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone olsanız çok sevinirim. Bir kase de süt kullanıyorum. Siz dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Toplamda bir saat kaynattık. Evet arkadaşlar. Son olarak elmalarımızı içerisine dökeceğiz. Bir tane kabuklarını soyup ince ince doğradığım elmamı ekliyorum. Elma çok çabuk yumuşadığı için bir on dakika daha kaynatıp ocağımızın altını kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Ocaktan aldık aşuremizi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Artık kaselerimize doldurabiliriz. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.